Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Flee the Facility oynuyoruz ya, yanımızda ekip var. Gördüğünüz gibi Buse Duygucu. Buse niye çıplaksın ya? Allah'ım yarabbim. Gitarist T V, Gitaristv ve takım elbiseli oyuncu var arkadaşlar.
Ay gene mi?
Sizlerden bu videoyu on k like bekliyoruz. Videoya eğer like atmazsanız ne olacak Samet?
Ee?
Ne olacak?
<chuckles> Ha, ne olacak Kaan abi?
Samet ne olacak kardeşim?
Abi bir like atmayan korona olsun. Atan da ha, iyileşsin.
<laughs> Evet arkadaşlar güzelmiş. Ee, tabi bizim söylememizde olur mu bilmiyoruz ama ee, bir,
Olmasın canım, şaka.
Olmasın oğlum. <chuckles> Allah Allah.
siz like atmayı unutmayın yine de yani. Oğlum olası tutar şimdi biz söyledik diye. Adam da like atmaz, like atmaz falan bir şey olur, başına gelir. Bu arada yaratık kim?
O zaman herkes like atsın kurtulsun abi.
Aynen mantıklı.
Evet. Like atalım.
Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. İçimizde bir tane arkadaş bilgisayar yapamıyor. Evet burada ifşaladım onu.
<laughs> İçimizde biz gerizekalı.
Oğlum bence gerizekalı deme, duyarsa kızar.
Evet, benim...
Kim ki o?
Ya Kaan abi dursana be.
Gerizekalı mı dedim bana?
Ben... <laughs>
<laughs> Ortaya çıktı bilgisayar yapamayan.
Oğlum tamam ortaya çıktı da ağzını kıracak diyorum sana.
Hayır gerizekalı.
Hala zorluyorsun şansını, git hocam.
Onu bulursam ben kıracağım, dur.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Gitarist T V ne kadar terbiyesiz olduğunu görüyorsunuz.
Ne yapıyorsun lan?
Hamsi'den, e, denizden çıkmış yeni balık gibiyim.
Samet Ozan balık gibi sekiyor yerde.
Sametçim seni biri yakalamış galiba kardeşim. Sekmezsin normalde.
Ara sektim.
Bir şey söyleyeceğim. Yaratık bizden biri mi yabancı mı?
Yaratık bizden biri. Hep hatta çok yakınındaki biri.
Allah Allah. Yoksa abim
Yabancı
Kim ki?
mi?
sadece bir kişi mi var?
Evet arkadaşlar.
Kim yaratık abi?
Gitaristv T V şu anda yaratık olmuş. E, adını görebiliyoruz. Bu bilgisayarı genelde bulamıyorlar. Hemen gidip bunu hackleyeceğim. Ve buradan hiç olmadığı kadar hızlı bir şekilde e, ayrılış yaşayacağım. Çünkü Gitaristv T V berbat bir katil arkadaşlar.
Oğuz, sana çok güzel bir sorum var.
Hmm, abi bunu söylemeyecektin. Neden biliyor musun? Ben böyle şeylere çok duyarlı bir insanım.
Yok yok hiç öyle duyarlı muyarlı olmak zorunda değilsin. Ya Duygu yine ya üstünü başını giy.
Tamam o zaman.
Şöyle arkadan çekiyorum yani seni Duygucum ya.
Ya çok önemli bir soru sormam lazım.
E'ye bas artık E'ye.
<laughs> Ya ben bunu yapamıyorum hemen.
Ha.
Kaç kaç kaç.
Ya bir soru sorarsın dedim.
Geldi geldi.
Aha kafasını yardım. Gel buraya gel Oğuz.
Tamam da niye böyle bir şey yapıyor ki?
Gel buraya Oğuz. Bak bu kızı alır götürürüm ha.
Gel buraya. Abi götürme götürme bırak. La oğlum kız fakir, üstüne başına alacak kıyafeti yok.
Gel buraya. Gel buraya Duygu, öldüreceğim seni.
<laughs> Ay götürsün de rahatlasın beni.
Taktı, taktı Duygu'ya kafayı bugün zaten.
Gel buraya.
Kıza geri zekalı demeler. Alıp soğuk dondur
Hayır be, ben onu çok seviyorum. O yüzden
Evet.
dondurucuya
o yüzden.
Bir kere hiç centilmen değilsin.
koymalar.
Bir kızla böyle konuşulmaz.
Evet arkadaşlar.
Hah, al.
Kaç Duygu.
<chuckles>
Bak, böyle demeyecektim Duygu. Al bir daha düşürdüm.
Evet. Bu arada ikinci bilgisayarımızı da yaptım. Yani kendimin ikinci, takımın üçüncü bilgisayarı.
Düşür.
Bakın ne kadar iyiyiz.
Bana centilmen de. Duygu bana centilmen de. Samet ne
Bu arada
Bırak lan.
yapıyorsun?
<laughs> Bırak lan.
Hancım. <chuckles> Samet'le ikimiz de bayık durumdayız.
Efendim tatlım.
<laughs>
Niye Kaan çok mu şey bayılttı sizi?
Bak bir de beni atıyor. Hiç centilmen değilsin. <laughs>
Kalk.
Duygu ne yapıyorsun sen? Balık gibi. Bakayım Oğuz nerede?
Kaçtım.
Teşekkür ederim Duygu. Yanımdan geçip.
Aa, seni koydu mu?
Samet'im kardeşim ne hale gelmişsin, gel buraya.
<chuckles>
Donuyordum, donuyordum.
<laughs> Oğlum zaten takım elbisen buz don şey buz donmuş lan.
Üfle, üfle. Üfle lan.
Buz kaplamış.
Is, <laughs> ıslat, ıs, şey, ıslat ne lan?
<laughs> Neyi ıslatıyorsun?
Üfle mi? <laughs> Bir şey oldu.
<laughs> Isıt
Biz bile yaşıyoruz.
Islat ne?
demek istedi.
Bence de.
Aynen.
Nasıl ıslatacak oğlum? Üzerine mi işesin?
Kardeşim gel ısıtayım. Şöyle gir kanka bunun içine.
Oğuz benim ayağım protezli de. Hani bunu nasıl çözebilirim?
Aa.
Samet senin protez olmayan bir yerin yok ki.
Eğilemiyorum mesela.
Kolun bile protez.
Protez, romatizmalarım var. Eğilemiyorum. Nasıl çözebilirim?
Kardeşim eğilip eğilip ne yapacaksın zaten? Böyle dik yaşa.
<laughs> Ya hadi şunu söyle. Hadi şunu.
Kardeşim senin eğileceğin şeyleri ben yapayım. Nerede eğilmen gerekiyor?
<chuckles> Kaan abinin önünde eğileceğim. Hadi. <chuckles>
Kardeşim shift shift'e bas, kır bacağı.
Gel önümde Samet.
Kır bacağı shift'e ha.
<chuckles> Teşekkür ederim ya.
Rica ederim.
Bir an romatizmam vardı da çok.
<laughs>
Oğlum çok eğleniyorsunuz lan siz. Ya neredesiniz lan?
Oğlum bizi bulamazsın. Kaan abi. Bizi bulursan eğer sana ne diyeceğim biliyor musun bundan sonra?
Ha.
Sana bundan sonra abi gitarist diyeceğim.
Zaten bana gitar istiyorlar bro.
Çok farklı bir şey diyemiyormuşum, onu fark ettim.
Bundan sonra sana abi diyeceğim. Aa gel Oğuz.
Oh.
Gelin gelin.
<chuckles> Gel.
Gelin geliyor.
<chuckles>
Ya Duygu.
Ne? Ya ne ya, bırakırım bak.
<chuckles> Ya tamam dur.
Duygu bıraksana.
Oğlum nerede nerede bilgisayar yapıyorsunuz la, ben bulamam.
Bıraktım. Gidiyorum.
Aferin Duygu, aferin Duygu.
Ya dur.
Aferin Duygu.
Oğlum beni niye çağırmadınız?
Aferin Duygu.
Ya bırak ya bırak.
Geldi geldi adam.
Aa!
Duygu niye hala devam ediyorsun?
<laughs>
Ya o zaman Duygu hala devam ediyor ya. Çok saçma.
Ya keşke devam edebilse.
Allah Allah.
Duygu.
Ediyorum işte.
<laughs> Doğru bak, doğru zamanda basamıyorsun bile. Bu ne yapıyor lan burada?
Bak. E, zaten E'ye basıyorum.
<chuckles> Görünmüyordu.
E
Görünmediğini sanıyor.
O zaman bir şey diyeceğim, bu bilgisayarı iyice bozdu. Bu daha olmaz.
Bence de abi boz.
Aa, yaptı lan, bir de gidiyor kaçıyor bak benden.
yaptım işte. Gidiyorum.
Gel buraya.
Samet ipi kopart. Samet duvara çarptı.
Ha kafasını yardım.
<laughs> Samet gel gel, duvara çarptın, Allah kahretmesin.
Lan oğlum.
Bir şey söyleyeceğim.
Nerede Duygu'yu bayılttım.
Bir tane bilgisayar kaldı. Bu arada bilgisayar değil arkadaşlar, bilgisayar. Bunu da hızlı söylerken öyle oluyor.
P C, P C.
P C'nin açılımı ne Samet?
PlayStation.
<laughs>
<laughs> Hadi ama ben P C dedim.
Kanka hayır.
<chuckles>
Yani P'si ne oradaki? Hadi ikincisi computer'da.
Oğlum aa! Dur. Lan yanımız kör lan. Abin kör. Aa, burada görüyormuş.
Oğlum o, on, ondan gözlük takıyor ya. S- Samet gel gel. Yanıma kıvrıl gel. Niye biz burada duruyoruz ki oğlum gerizekalı gibi?
Çünkü biz gerizekalıyız.
Geliyor.
Öyle mi Duygu?
Samet bilmediğim bir şey söyle.
<laughs> Gene aynı yerde öldüm.
<chuckles>
<laughs> Duygu aynı yerde özellikle, farkında mısın? Aa, artık bundan sonra benim esirimsin.
Samet gel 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 gel.
Donduruyorsun beni. Dondurucudayım ben.
Duygucum yani yapacak bir şey yok. Seni de böyle seviyoruz.
Beni ölüme mi terk ediyorsunuz?
Uğur derin.
Arkadaşlar beni ölüme terk et.
Ben tamir ediyorum Oğuz.
Evet.
Şimdi Oğuz geri kaçıyor. <laughs> Oğuz'u şimdi indireceğim. Ne oldu Oğuz? Kolay mıymış? Gel bakayım gel. Bak bak burada Samet'in de kafayı
Merhaba abi.
Selamünaleyküm.
yarayım da.
Abi ben sırf bozuyordum
Heh. Sen ne?
<laughs>
bak. Bozuyordum. Ben sana yardımcı olmak için <chuckles>
Ben ne? Bırak ya, ne bozuyormuş? Tamir ediyordun. Duygu da donacak, sen de donacaksın. Hepinizi donduracağım oğlum.
Uğur derin.
Of donuyorum ya.
Öyle cıbıl cıbıl gezersen öyle olur.
<laughs>
Peki benim yarı, yarıdan az kalması?
<laughs>
Hani gelmezseniz?
Aa!
Aa! Ameliyat yerinden vurdum.
Samet, Samet!
O sana.
Samet, Samet kardeşim ölme.
Aa! Beni bırak.
Aa son adam. Son adamı da indireceğim.
Jack.
Aa Duygu nasıl kaçmış?
Jack. Jack. Beni bırak Jack.
Oğlum Sa- Samet tahtaya niye çıktı kanka?
<chuckles> Ah.
Titanic oynuyor sanki. Şerefsiz mi?
Elina. <chuckles>
Every night in dreams
Duygu!
Aa, arkadaşlar ölmek istemiyorum.
I dream. Bence Duygu öldü arkadaşlar. Fazla zorlamaya gerek yok.
Aa son anda kaçtı Oğuz. Aşağı eğildi.
Sametçiğim şöyle e, bilgisayarı kıralım kardeşim.
Tabii.
Şöyle vur, vurdukça...
İsim vermeseydin.
Heh, aferin.
Abi ne yapıyorsun?
Benimle alakası yok. Ben bir şey yapmadım.
Allah Allah. Ben işaretli değilim.
Bak bir de bana laf ederler o kadar.
Tamam tamam. Kanka gelsene, niye gidiyor? Kıl payı kalmış. <laughs>
<chuckles>
Ah!
Aa, sıkıştım.
Kafanı yardım senin.
Oha!
<laughs>
Abi bir dakika. Haritada uçtum gittim lan ben.
Ne? Nereye uçtun?
Uçurdu harita, bilmiyorum ki.
Harbiden kafanı yerdi.
Samet de ölüyor. Samet de ölüyor. Aha Samet de gitti.
Aa, arkadaşlar yani oyunda sıkışınca böyle oluyormuş demek.
Hayır.
İlk kez geliyor başıma.
Samet gel.
Hayır yapma abi.
Gel Samet.
Abi yap.
Neredesin Samet?
Gel Samet, seni öldüreceğim.
Bilgisayar var ya.
<laughs> Hangi bilgisayar Samet?
Oğlum ne oldu lan bana? Heh, düzeldim Allah aşkına.
En son tamir ettiğimiz. Labirente sokuyor.
Ne yapacağım burada Samet sana şimdi?
Bulamam. <chuckles> Bu tenha yerlere getiriyor bu beni.
<laughs>
<chuckles>
Kaan abi.
Bak kaçmaya çalışma.
Abi bak kaçmıyordum. Moonwalk yapıyordum. <chuckles>
Aha Duygu. Bir de Duygu da beni takip ediyor.
<laughs>
Gel buraya Duygu. Ah.
Gito.
Arkadaşlar ya.
Teslim olabilirsin bak.
Heh.
Teslim olabilirsin.
Niye teslim olayım ya? Ben Samet'i donduracağım.
Hala erken bak, kurtarabiliriz seni. Niye öyle şeyler söylüyorsun?
Samet gel buraya.
Ya.
Gel buraya Samet. Seni şey yapacağım şimdi.
<laughs> Ne yapacaksın?
Aha Samet'i buzluğa attı arkadaşlar.
Şimdi sıra Duygu'da. Nerede Duygu'nun şeyi? Bayılmış hali.
Donuyorum.
Yokum ki.
Donuyorum.
Yokum ben.
Hayır donuyorum. Yapmayın. Donuyorum.
Kardeşim gelmeye çalışıyorum ama öldün sen ya Samet.
Donarak.
Aa, Samet'i dondurdum.
<chuckles>
<laughs> İşte bu kadar kötü bir insanım ben.
Şirinlere döndüm. Lanet olsun.
<laughs> Şirinlere döndüm diyor ya.
Hmm, Duygu sıra sende. Gel bakayım, neredesin sen?
Bıraktığın yerdeyim.
Aa Gito birini kaçırttın. Kurtaramadın acı olayı.
Neredeyim biliyor musun? Şu anda tam kapının çıkış kapısının önündeyim.
Olsun. Oğuz gel buraya, kaçamazsın. Nasıl ya çıkış kapısının önündesin? Öyle bir şey yok.
Evet.
Nasıl? Bir dakika, görmüyorum ben bir şey.
Ulan, niye Duygu öyle bir ses çıkardı?
<laughs> Duygu Tesla'ya döndü.
<chuckles> <chuckles>
Neredesin ya Duygu?
Maymun.
Göremiyorum öyle bir şey.
Abi bu arada gerçekten oyunu iyi bilmenin ya.
Aa! <laughs> Duygu kaçamayacak. Duygu... Lan nasıl kaçıyor? Lan zıplaya zıplaya kaçtı. Oğuz.
Heh.
Bunu hak ettim ben.
Gördü.
Ya bırak da gideyim ya. O kadar video alıyorum burada. <laughs>
Bura Duygu zıplaya zıplaya kaçtı. Senin kaçmana izin veremem, kusura bakma. Aşağı in.
Abi bak sana.
Kafana yavaşça vuracağım hadi.
Tamam gel hadi. Gel yanıma vur.
Neredesin lan?
Yanıma gel.
Neredesin?
Oğlum yukarıdayım gel.
on yıl sonra.
Ha, gelsene.
<chuckles> O onu bekliyor, o onu bekliyor.
Oğlum niye ben geleyim? Senin gelmen lazım. Ne biçim yaratıksın? Yalnız var ya az azimle sıçan gibi şimdi yukarı çıkacak.
<chuckles>
Acaba neredeyim Oğuz?
Neredesin abi?
Ya
Acaba hangi
Ya
görünmedi.
kapıda bekliyorum?
görüşürüz. <laughs> Oğlum adam uyuyor ya.
Lan!
Ben atladım gittim. <laughs>
Ya o ne ya öyle? Yalancık.
Ne oğlum iki saatte uğraştırıyor beni, sıkıldım artık.
<laughs>
Evet arkadaşlar.
Kaçamadım.
Sametçim neredesin kardeşim? Bu videodaki kanka bu videoda senin gerçekten önemin çok büyüktü abi.
<chuckles> Burada
Hani, hani bu bir film olsaydı kanka senin sahnelerini izleyip çok üzülebilirdim.
Fedakarlık ettim. Sizi Atardık. Atardık. Seni.
<laughs> Senin sahnen önemli değildi aynen.
<laughs> Bütün montajda senin sahnelerini çıkartırdık sana.
Yok kanka bu bir film olsaydı gerçekten en fazla senin sahnelerin üzücü olurdu.
<chuckles>
Çünkü kanka mal gibi dondun.
<laughs>
<laughs>
Mal gibi yaratık vardı, ne yapayım? <laughs>
Doğru kanka. Her şeye haklı burada.
Bir şey diyeceğim.
Efendim.
Ben ne alakası var? Ben bunu öldürdüm. Ben niye mal oluyorum ya?
Evet. Ee, ay üç kişiden sadece arkadaşını öldürmen garip yani.
Öldürmeseydin.
üç kişi içinde.
Hepinizi öldüreceğim bundan sonra.
Ya biri de yabancıydı yani. Bunu so- Samet bence Kaan'ı affetme kanka.
Affetmem bundan sonra.
Ya sus Samet. Kafan zaten saçın pöstül saç.
<laughs> Oğlum ne oluyor lan, yamuluyorsunuz.
Ya sen niye <laughs> kar topunun üstünde?
Ya bu kız ne yapıyor burada ya?
Her neyse ge- gelin de kardan adamla videoyu bitirelim hadi.
Ma- Mavi saçlı kız bir açıklama yapsın önce.
Duygu in aşağı Duygu. Allah'ım yarabbim.
İntihar edeceğim.
Ya benim
Çekil.
Ya in
videolarımda niye hep
<laughs>
in.
intihar mintihar ediyorsun?
Sarı dolar yiyecek.
Ya atla şuradan aşağı.
<laughs>
Allah'ım ya. Abi gerçekten sarı, sarı dolar yiyeceğim Duygu yüzünden ben.
Geldim geldim.
Üstünde başında da yok. <laughs> Sen arkanı dön Duygu.
Ben ar- arkamı döneyim bir dakika.
Sen arkanı dön. Abi.
Ya al işte.
Ya.
<laughs> Evet arkadaşlar, ben videoyu yalnız bırakıyorum. Burada dondurma kabiniyle bitireyim bari videoyu. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Eğer daha fazla Roblox'ta Flee the Facility isterseniz bol bol like atmayı unutmayın. Dediğimiz gibi like atmazsanız korona olursunuz ona göre. Ha. Kendinize de iyi bakın. Hoşçakalın.
Han Kanal. Han Kanal. Han Kanal. Han Kanal. Han Kanal.